Kırşehir İnci Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinden çok özel bir hizmet daha. Son teknoloji dental tomografi cihazıyla detaylı teşhis ve doğru tedavi olanağı hizmetinizde. Peki dental tomografiyi genel röntgenlerden ayıran farklar nelerdir? Dental tomografi cihazı, yüksek çözünürlüklü görüntü kalitesi sayesinde anatomik yapıyı 3 boyutlu inceleme imkanı sunar. Net planlama olanağıyla hastalar için güvenli implant tedavisi sağlar. Gömülü dişin sinirlerle ilişkisi olup olmadığının net teşhisi yapılabilir. Çene kemiği yüksekliği ve kalınlığının ölçümlenmesinde, burun ve geniz hava kanallarının değerlendirilmesinde, apse, kist ve kökün ucunda yer alan rahatsızlık lezyonlarının tespitinde kullanılır. Sağlıklı bir yaşam, sağlıklı dişlerle başlar. Gülüşünüz en büyük gücünüz. Modern diş tedavisinde lider. Özel İnci Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi.